Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi tanıtıyorum Yumak'la. Yumak hazır mısın? Tabii hazırım oğlum. Ben doğuştan hazırım lan. Çua. En çok hangi şarkıları dinlersin peki? Ben Mauro Icardi Demir Ata Mermikuş şarkılarını dinlerim abi. Ben de dinlerim onun şarkılarını. Çok iyi şarkı çıkartıyordu ama. Evet abi, hem o sekiz Aralık'ta Umut diye bir şarkı çıkaracakmış. Ben biliyorum onu. Oo, o şarkı çok güzel. Ama Demir Ata abi şey dedi. Onu ben sonra klip çıkarken göstereceğim dedi. Doğrudur abi, ne bileyim ben ya. Ona sormalıyız. Bence de doğru diyorsun, ona sormalıyız. Evet, peki kaç yaşındasın? Abicim bunu ben açıklamada söyledim ya, sekiz yaşındayım. Doğum günün ne? Unuttum onu abi. Neyse. Oğlum insan doğum gününü unutur mu ya? Vallahi abi ben öyleyim. Unutuyorum her şeyi. Mauro Icardi Demir Ata Mermikuş abimiz de her şeyi unutuyor. Doğru değil mi? Evet oğlum, ben Mauro Icardi Demir Ata Mermikuş'um. Doğru tabii ki. Lan Mauro Icardi Demir Ata Mermikuş geldi. Barbie geldi lan. Geldim. Geldim arkadaşlar, siz benim fanım mısınız? Evet fanınım. Evet abi, ben senin çok büyük fanınım. Oğlum sen bilmiyor muydun ya? Ben senin kardeşinim ya. Ay ben senin abinim ya. He doğru. Lan bu senin abin mi? Evet. Peki burcun ne? Oğlum doğum günümü bilmiyorsan burcumu nereden bileceğim o zaman? Doğru. Haklısın Pepee. Pepee sana bir uçarım buradan. Uçmayı bir denesene. Denerim de şimdi abin kızar. O zaman abim beni suçlar. Doğru. Benim abim çok beni de dövdü. Diğer videodan bakabilirsiniz. Peki en sevdiğin yemek ne? Sarma seviyorum abi ben. Canınız çekti arkadaşlar biliyorum ama. Sarma. Oğlum ben onu da ben çok hızlı seviyorum ya. Çok hızlı seviyorum. Nasıl oluyor? Seviyorum ama ben onu da çok. Canım çekti ama şimdi ya. Abi ben öyle can çektiririm ya. Öyle değişik bir huylarım var benim. Gerçekten varmış. Peki en büyük korkun ne? Abi benim en büyük korkum var ya, sana söyleyeyim mi? Gece tek başıma yatmak.
Ya diğer videoda deneyelim mi lan? Olur, deneyelim. Mesela yatakta tek başına yirmi dört saat çekelim. Olur. Tamam hadi bakalım. Peki en sevdiğin şarkıcı kim? Tabii ki de tabii ki de Level C beş. Arabada gaz pedal otoyu attım yakaladı lan kefal. Böyle Level C beşi seviyorum. En sevdiğin YouTuber kim peki? Pepe. Benim en sevdiğim YouTuber abi A C D. Oğlum A C D kim ya? Oğlum nasıl tanımıyorsun? dört milyon abonesi var adamın. Bütün dünya tanıyor. Sen nasıl tanımıyorsun? Abi ben YouTube izlemiyorum ki. Nereden bileyim? Ha, izlemiyor musun sen YouTube? Yok. İzliyorum. E nerede peki? Ya aa, Roblox oynuyorum da sen inanacak mısın sanki ya? Abi hatırlattın şimdi ya. Vay be eski günler. İnanmam tabi. Yasak. Ama Instagram dersen inanırım. Tabi oğlum, Instagram açtılar. Ama ben sana şaka yapmıştım. YouTube seyrediyordum. Vay şakacı olan seni. Tabi oğlum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimize göre herkese buradan bay bay. Bay bay.